İşte Analiz programı olarak Antalya'da Naturel İnşaat'a konuk olduk ve yanımızda Mehmet Bey var. Mehmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Ben Mehmet Ayne. bin dokuz yüz yetmiş iki Hakkari doğumluyum. Son otuz beş yıldır da Antalya'da ikamet etmekteyiz.
Bizlere firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Elbette doksan beş yılında bu firmayı kurduk. Yaklaşık yirmi beş yıl oluyor. Turizm sektörü Antalya biliyorsunuz. Burada otellerin tadilat işleriyle ilgili başlamıştık. İnce işlerle ilgili. Şu aşamada biraz daha il dışına çıktık açıkçası. Son on yıldır farklı projelerdeyiz.
Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
İnşaat alanda sadece. İnşaat alanda faaliyet gösteriyoruz. Aslında biz taahhüt firmasıyız. Türkiye'nin birçok ilinde çok güzel projelere imza attık. Aynı zamanda burada da kentsel dönüşüm projeleri yapıyoruz. Beşinci projeye başlayacağız şimdi Antalya'da. Beş ayrı yerde lokal kentsel dönüşüm projelerimiz var.
Mesleki anlamda neler söylemek istersiniz?
Zor bir süreçten geçiyoruz. İnşaat olarak son iki üç yıldır zor bir süreçten geçiyoruz. Fakat gelişmekte olan ülkemizde inşaat açığının hiçbir zaman bitmeyeceğini, bu anlamda her zaman için inşaatın iş yapacağını düşünenlerdenim. Kaliteli ürünler ve uygun yerlerde yapılırsa çok daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum.
Mehmet Bey, sizce başarı nedir?
Sonrasında uyandığınızda evet ben bir şeyler yaptım galiba dediğinizde bir şekilde uğruna savaş verdiğiniz şeyleri büyütebiliyorsanız eğer, şirketiniz gibi büyütebiliyorsanız bu bir başarıdır zaten.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Aslında Türkiye'nin birçok ilinde çok değişik projeler yaptık biz. Malatya'da F otuz beşler için yerler, yer yaptık. Adana'da şehir hastanesi yaptık, Bursa'da şehir hastanesi yaptık. İstanbul'da çok ciddi projeler imza attık. beş altı tane otel yapıldı orada, ince işlerin tamamını yapan. Bu arada biz ince işler yapan bir taahhüt firmasıyız. Şu anda da gene Ankara'da devam eden bir projemiz var. Ve İzmir'de şu anda orada iyi bir firmanın alt, alt yüklenicisi olarak uzun zamandır hizmet vermekteyiz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Zor bir dönemden geçiyoruz. Pandemi döneminden geçiyoruz. Herkese öncelikle sağlık diliyorum. Devamında İnşallah Türkiye için her şey daha güzel olacak.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.